Merhabalar. Bugün size bir powerbank tanıtımı yapacağım. Alışılmışın dışında bir powerbank. Tam 50.000 miliamperlik bir powerbank. Günümüz telefonlarının pillerini düşündüğümüzde ortalama 3500-5000 miliamperlik olduğunu düşünürsek 50.000 miliamperlik bir powerbank gayet güçlü bir powerbank. Bu powerbankimizin markası ne? ROBOR R750 Plus. Bir Çin markası ROBOR. Türkiye piyasasına daha yeni giren, yeni yeni tanınan bir marka. Kutumuzu açıp özelliklerimizi incelediğimiz bakalım neler bizi karşılayacak. Avantajları ve dezavantajları neler, onları konuşacağız. İçinden bir ithalatçı firma tarafından gönderilen garanti belgesi 2 yıl süreli ve güç kablosu. Sadece güç kablosu veriyor size. Güç başlığı yok. Bunu sizin kendiniz temin etmeniz gerekiyor. Mevcut telefonlarınızın güç başlıklarını bu konuda kullanabilirsiniz. Güzel, şık bir taşıma çantası, kadife, ROBOR yazılı göründüğü gibi. Seyahatlerinizde veya taşımanızda çizilmeyi ve hasar görmeyi minimize edecek bir güzel düşünülmüş bir kılıf. Ürünümüz siyah renk ve gördüğünüz gibi ilk dikkatinizi çeken kalınlığı. Normal powerbanklere göre minimum 3 katı genişliğinde, kalınlığında, pardon kalınlığında diyelim, genişliğinden ziyade. Ağırlığı da ortalama 1 kilogram. Evet, gayet <laughs> yüksek bir ağırlık. 50.000 miliamperlik bir powerbank düşünüldüğünde 1 kilo ve bu kalınlıkta olması da bence normal. Powerbank'i incelediğimiz zaman siyah mat bir yüzeye sahip, sadece ön taraf led göstergeli parlak bir zemin. Bir adet güç düğmesi mevcut. Güç çıkışları ve güç girişleri ve ayrıyetten de el feneri işlevi görecek aydınlatma mevcut. Güç düğmesine bir kere bastığımızda göründüğü gibi led sadece üst tarafta powerbank'imizin ne kadar şarjı kaldı? %91. Zaten hemen hemen dolu bir şekilde geliyor. %91 kaldığını gösteriyor. Güç düğmemizi iki kere bastığımız zaman da el feneri aktif oluyor. Görüldüğü gibi. Yine aynı şekilde iki kere arka arkaya bastığımızda da el fenerimizi kapatıyoruz. Onun dışında güç girişleri olarak 3 tane USB mevcut. Güç çıkış olarak da Lightning, Apple ürünlerini şarj edebileceğiniz Type-C ve micro güç çıkışları mevcut. Onun haricinde de herhangi bir yer kullanacağım bir düğme veya çıkış girişleri yok.
Robor Çin markası dedik. Normal Çin ürünleri son zamanlarda teknolojik olarak robot süpürgeler olsun, telefonlarda olsun, elektronik eşyalarda gayet başarılı ürünler çıkarıyor. Bu Robor markada yabancı ülkelerde araştırdığıma göre çok tutulan bir ürün. Özellikle powerbanklerde. Kalınlığı 1 kilogram ve kalınlığı fazla olması bir dezavantaj. Fakat 50.000 mAh olunca da mevcut durum söz konusu oluyor. Bu powerbank'i nasıl kullanırız? Benim gibi kamp yapmayı seven arkadaşlarım özellikle hayat kurtaracak bir şekilde bu powerbank'i gönül rahatlığıyla alıp kullanabilir. Ve uzun seyahatlere çıkacak arkadaşlar, onun haricinde günlük olarak da siz ve yanınızdaki arkadaşlarınız ve ailenizle birlikte birden fazla cihazı şarj etme imkanı sağlar. Ama 1 kilo ağırlığında olması yanınızda bir seyahat çantanız ve aracınız olmadan yanınıza taşımanızı biraz zorlaştıracak durum. İmkansız değil tabii ki de, fakat sırıtacak bir durum elinize taşıma konusunda. Uzun bir günlük yolculuklarınızda sırt çantanız varsa sırt çantanıza koyabileceğiniz, çok fazla sıkıntıya düşürmeyecek. Başta dediğim gibi uzun seyahatlerde ve kamplarda kullanabileceğiniz bir ürün. Zaten kamplarda en büyük sıkıntılardan biri telefonlarınızı şarj edememe durumu. Bu powerbank bunu çözmüş. Minimum 4 gününüzü kurtaracak bir powerbank 50.000 mAh ile. Onun dışında zaten tahmin ediyorum ki bu lambasını da el fenerini de kamplarda kullanan arkadaşlarımıza kolaylık sağlaması için düşünülmüş güzel ince bir ayrıntı. Bu powerbank'imizi sıfırlandığı zaman ortalama ne kadar şarj edebiliriz? Kaç saat sürede şarj edebiliriz düşünebilirsiniz. 4 ila 6 saat arasında bu powerbank'i %100'ü şarj edebiliyorsunuz. Evet, 50.000 mAh olduğu için süre doğal olarak uzuyor. Ama bunu kısaltabilirsiniz. Nasıl kısaltabilirsiniz? Güç kablonuzu takacağınız güç başlığını hızlı aparatları kullandığınızda 4 ile 6 saate birazcık daha düşüreceğinizi düşünüyorum. Onun için ne özelliği var? Liyon pile sahip bu powerbank. Ayrıca yüksek akım ve voltaj koruma özelliğine mevcut. Güç girişi ve çıkışı koruma özelliğine sahip. Zaten 50 mAh olunca bunların da olması kaçınılmaz. Bence hayat kurtaran bir powerbank. Fiyat performansa gelirsek çok fazla Türkiye piyasasında yok. Doğal olarak çok fazla satılan imkanları da yok. Ben araştırdığım kadarıyla Arçelik, Beko zaten aynı kişiler. Vodafone bilindik olarak satıyor bu ürünü. Onun dışında farklı internet sitelerinde mevcut. Fiyatları ama çok değişiyor. 600, 700, 800 liraya var. Arçelik Beko'da ve Vodafone'da 900 lira 1000 arasında değişiyor. Doların da değiştiğini düşünürsek günümüzde bu fiyatlar şu an değişmiş olabilir. En son baktığımda 900 ile 1000 lira arasındaydı.
Vodafone taksit imkanı sağlıyor. Beko, Arçelik'te kredi kartlarına tahminim taksit imkanı sağlar. Vodafone üyesiyseniz yanınızda faturanızın yanına ek cihaz olarak alabilirsiniz taksitlendirerek. Bu avantajı sağlıyor. 900 ila 1000 olduğunu düşünürsek bu cihazın fiyat performans karşılaştırıldığınca bence normal powerbankler 200-300 lira bandında, bu 50.000 miliamperlik olduğunu düşünürsek bence güzel bir ürün. Yani yanınızda 5 tane powerbank taşıyamayacağınız için bu powerbank'i tek seferde alarak minimum 10 kere telefonunuzu şarj etme imkanı sağlayabilir. Bence alınacak fiyat performans olarak olumlu gördüğüm bir ürün. Dezavantajları ağırlığı ve kalınlığı olması, avantajları da tek seferde 50.000 miliampere sahip ve küçük de olsa ama kampçılar bilir bir aydınlatma LED el fenerine sahip olması. O yüzden ben bu powerbank'i uzun süre kullanacağımı düşünüyorum. Kamplarda, özellikle uzun seyahatlerde size de tavsiye ediyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Destek olursanız teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.